Yani sizin bireyi suça iten toplumdur düşünceniz sadece ve sadece suçu meşru kılmaya yarar.
Öncelikle ithamlarınıza dikkat etmenizi rica ederim çünkü ben bir polis kızıyım. Ve her gece korkuyla uyumak nedir ben çok iyi bilirim. Ben suçluların korkusundan gece uyuyamazken siz beni suçu meşru kılmakla itham edemezsiniz. Asla. Bizim temennimiz suça sebep olan her etkenin ortaya dökülmesidir. Toplum suçtaki payı kadar sorumluluk almayı da bilecek. Teşekkür ederim.
Sizin korkularınız babanızın her sabah size gelmesiyle, sarılmasıyla son buldu, öyle değil mi? Benim babamı, benim babamı üç kurşunla benden kopardılar. Ben sokak ortasında işinin başında öldürülmüş bir adamın oğluyum. Suç geldi, benim canımdan can aldı. Ama bu bile beni suçlu yapmadı. Yine ben babamın öğüdünü dinledim, anamın kelamını dinledim ve adalete sığındım. Ben fikirlerimin ete kemiğe bürünmüş haliyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
İki ekibi de canı gönülden tebrik ediyorum. Fikirler çarpıştı. Çok güzel ve örnek bir mücadele oldu. Ve jürimizin de oylarıyla kazanan
Başkanım çok iyi fikirmiş, eyvallah.
Vallahi sizin de elinize sağlık be. Oldu.
Oldu. Oldu. Oldu. Ama başkanımızın gözü yollarda. E tamam, gelse güzel sürpriz olur, anladık.
Evet. <laughs> Arkadaşlar asıl sürprizi ben sonra yapacağım.
Hayırdır?
Hayırdır başkanım, hayırdır.
Tamam da ne oğlum? Ne oldu?
Söyleyeyim.
Sürpriz başkan.
Seher hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali. Ne güzel olmuş ya burası. Vallahi iyi düşünmüşsünüz, elinize sağlık.
Ya sağ olsun arkadaşlar emek vermişler. Teşekkürler. Sizler de hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk.
Arkadaşlarım Gökçe, Tülay, Arda.
Bunlar da benim arkadaşlarım. E, Metin, Ömürhan, Bekir. Merhaba. Jön Türk. Yani lakabı var, ismi yok.
Başkanım, biz bir iki düzeltme yapalım. Birazdan başlarız.
Tabii, tabii. İsim?
Arda.
Arda. Bu çağda küpeler iki tane. Cesurca.
Evet, öyleyimdir ben ya.
Ee, oturmaz mısınız? Buyurun. Buyurun, buyurun.
Müsait değil mi burası? Tamam.
Belki bakmak istersiniz.
Tabii.
Şöyle incelemek isterseniz. İşte yazarların içerideki.
Ne kokuyor böyle arkadaşlar?
Tütün kolonyası bak.
Ya yapmayın, duyacaklar.
Değerli misafirlerimiz merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeterli yerimiz yok. Müsait olan yerlere geçerseniz seviniriz. Günün anlam ve önemine binaen Edebiyat Kulübümüzün başkanı Ali Tuna'yı konuşmasını yapmak için buraya davet ediyorum.
Bravo.
Sevgili dostlar, Edebiyat Kulübümüz adına ve dergimiz Ayvaz adına hepinize hoş geldiniz demek isterim. Edebiyat Kulübü'nü kurduğumuz vakit bir dergi çıkarmak en büyük emellerimizden birisiydi ve bunu gerçekleştirdik. Bu geceye katılarak bizlere destek olduğunuz için gerçekten teşekkür ederim. Çünkü burada çok fazla uykusuz gece ve emek var. Hepiniz hoş geldiniz.
Dergimizi yaşatarak, milli kültürümüzden sapmadan, irfanımızdan kopmadan ve memleketimizin yetiştirdiği değerli yazarlardan feyz alarak medeniyetimize katkıda bulunmak en büyük arzumuzdur. Takdir edersiniz ki bunu tek başımıza yapmak maalesef ki mümkün değildir. Burada sizlere de önemli görevler düşmektedir. Dergimizi okumak, anlamak ve sahiplenmek. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Bravo.
İnsana emanet edilmiş kutsal bir süreçtir. Hatta ölüm hayatın karşısına çekilmiş karanlık bir settir. Örnek vermek gerekirse bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Gir.
Hocam affedersiniz. Dekan hocamız Ali Tuna'yı çağırıyor.
Çıkabilirsin.
Gel. Geç otur. Gençler, öncelikle ikinizle de gurur duyduğumu söyleyeceğim. Tebrik ederim. Çok seviyeli, çok güzel bir münazara oldu. Dün münazarada her ikinizin de hitabet yeteneklerine hayran kaldım. Size önemli bir görev vereceğim çocuklar.
Nedir hocam?
İki gün sonra okulumuzda pek çok üniversiteden rektörleri ve önemli hocaları ağırlayacağız. Birçok öğrenci de katılacak. Sizden istediğim hayalimdeki üniversite konulu bir bildiri hazırlamanız. Kafa kafaya verin. Sıkı çalışın. Okulumuza yakışır bir sunum olsun. Hadi, hadi göreyim sizi çocuklar. Alo. Heh, bağla kızım.
İ- iki gün dedi değil mi?
Hı hı. Şey, yetişmez diye mi korkuyorsun? Yetişir yani.
Ha, çok korktum. Ne olacak canım, yetiştiririm ben. Neyse, hadi görüşürüz, bay bay.
Sen dekanı duymadın herhalde.
Hı?
Yani kafa kafaya verin beraber çalışın dedi. Nasıl olacak ki ayrı ayrı?
Ne olacak canım, ayrı ayrı yazarız, en son birleştiririz.
Ya öyle diyorsun ama yazım dilleri farklı olur. Olmaz.
Tamam, kütüphaneye gidelim o zaman.
Kütüphane şimdi orada nasıl konuşacağız ki fısır fısır? Bizim rahat rahat konuşacak bir yere ihtiyacımız yok mu?
Tamam, o zaman kantine.
Ya orası da çok gürültülü değil mi?
Tamam Ali, sen söyle, nereye gidelim?
Yani aslında benim bildiğim bir yer var. Çay var, kahve var. Burası gibi otantik, tarihi de bir yer.
Tamam, bana fark etmez.
Hadi.
Neredeymiş bu otantik yer?
E bu kadar merak ettiğine göre artık gidince görürsün ha.
Tamam. Ha, ama benim bir babama haber vermem lazım, merak eder. Şu kulübeden bir telefon edeyim. Çıkışta görüşelim, olur mu?
Tamam.